Üçüncü HyperSky Cup'ın ilk maçını şu an itibariyle girmiş bulunuyoruz. Burası çok önemli bir senaryo. Çok önemli bir senaryo. Oradan büyük bir gövde gelmesi lazım. Şu an çok güzel bir gövde geldi Sakulta'dan. Çok güzel bir gövde geldi. Bir canda kaldı Scandalizer ve buradan kazanacağı armor'la hayatta kalma ihtimali çok fazla. Hemen bir Combustion tercihi geldi. Üzerine Üzerine Mask of C'Thun. Lethal. Sıfır can dört armor. Sıfır can dört armor. Aman tanrım, oyuna bak. Nightmare geliyor burada. Çünkü vermek istemiyor galiba. Ilishua ile hemen elini çalmak isteyecek. Bu arada bu arada çok güzel görüyor rakibini. Oo, hemen Samurai indi burada. Hemen Samurai indi. Samurai'yi görmek istemiyor board'da. Holy Smite'ını da harcayacak. Rakibine, rakibini aslında burada bayağı bir yıprattı. Bayağı bir yıprattı ama Draconic Studies'i muhtemelen burada çok kötü kullanacaktır R P G Lover. Ama yine de sekiz sekiz gövde inmeyi başardı. Bilgisayara tercih pek doğru olmaz arkadaşlar. Apatisini harcadı. Neredeyse burada R P G Lover Penguin'in bütün elini yok etti. İşin içinden çıkabilirse diyeceğim ama burada sekiz manalık bir gövde oluşturacak. O taunt bayağı yaş bir senaryo. Frankesi burayı çok güzel oynadı. Uuu, Proto Severler Derneği. Bu arada şu an Frank Castle'ın elinde şah var arkadaşlar. Oo, Lightbringer'dan emotlar patlamaya başladı. Combustion biraz kontrol kaldı. Burada isteyeceği bir senaryo değildi. Ancak next turn Kargath Prime geliyor gibi. Bence muhtemelen burada Kargath Prime'i gördüğü gibi Ring Toss geliyor. Ring Toss'tan bulacağı bu arada bir Mirror Entity tercihi var. Oyunu koparan bir senaryo olur burada. Mirror Entity görecek miyiz? Mirror Entity alacak. Bu ortadaki kart her şeyi değiştirir arkadaşlar. Mirror Entity geliyor burada. Lightbringer oyunu gördü. Kargath Prime'a karşı oyunu gördü. Burada Lips muhtemelen varını yoğunu bırakıp Kargath Prime'a sarılacak. Ancak Kargath Prime, Kargath Prime takasını görebiliriz burada. On armor. On armor ama yeterli değil. Çok defansif. Burada yapacak bir şey yok. Lips'ten Kargath Prime geldi. Evet, Kargath Prime takasını göreceğiz burada arkadaşlar. Çünkü o on iki damage'ın board'da kalması iğrenç bir senaryo. Evet, tekrardan on beşe çıktık. Şu an bu arada Lips acı çekiyor. Lightbringer kaybetti. üç cana kadar düşen Lips'i öldüremedi. Bir türlü Evocation'lardan istediği direct damage'ları bulamadı. Tebrikler. İkinci Blessing of Kings çekti ve Kariel board'da yaşıyor şu an. Bayağı sıkıntı senaryolar. Burada Conviction'ın bedavaya görebiliriz.
Next turn bir Siphon Soul var Loki tarafında. Çok fazla hasar yememesi lazım burada ama gerçekten fazla bir hasar göreceğiz. Hatta ve hatta bir saniye, yo, Lethal görmeyiz değil mi? Armor Vendor'a gösteriyor yedi damage'ı. Jabixo tarafında gerçekten ilginç bir tercih görecek miyiz? Önce bir drop'a bakmayı tercih edecek galiba. Bir manayı harcayabilirim diyor burada. yedi damage'ı face geliyor arkadaşlar. Hemen Blessing of Kings'in üç manalık olanını harcıyor. Hatta bütün o Blessing of Kings'leri oynuyor. Rakibini burada neredeyse öldürecek. Çıldırmış, çıldırmış. altı cana kadar düşürüyor. Elinde bir tane Siphon Soul var Loki'nin, altı tane Soul Fragment içeride. First Day of Tuku resmen şah. Resmen şah. Ve bu arada Soul Fragment çekemedi Loki, işler bayağı yaş bir halde. beşinci manada bitirecek mi yoksa bu eşleşme? Bence burada Lethal aranabilir. Yani şu an Refreshing Spring Water'dan bulacağı bir spell damage kurtarmıyor gerçi ama Devouring Missile geliyor. Potion of Illusion gerçekten ilginç bir oyun. Burada bu arada bence o tempoyu yaratması lazım. Burası çok kötü oldu. Rakibine heal verdi. Weapon'da harcayacak next turn çünkü Dormant'tan bir weapon daha geliyor arkadaşlar R N G'nin eline. Piercing shot'ı var. Hiç ummadığı bir Lethal'ı yiyebilir bu arada eğer bu Felma face gelirse. Ooo, face gelmeyi başardı. Face'e ikinci piercing shot, işler bambaşka bir hal alabilir arkadaşlar bu aşamada. Lethal geldi Scandalizer'dan, Apexis Blast havada yakalıyor. Mükemmel bir oyun. K K K K mükemmel başladı bir oyunu. Defansif kartlar çekerek kaybediyor Mirror'da. Wow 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 wow. Comeback is real. Yalnız bu turnuvada gördüğümüz üçüncü comeback. Wop Malygos. Bu kadar Malygos'a ihtiyaç var mıydı tartışılır tabii ama. Yogg-Saron geldi. Oradan acaba bir Pyroblast Manya'ya dönüşür mü oyun? Yok. Yok. Biraz daha rush'larla. Bakalım bakalım bakalım. Wow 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 wow. Açıkçası biraz R P G Lover tarafında biraz kötü mü ne? Oo, bu Yogg-Saron, bu Yogg-Saron biraz olmadı sanki. Bu Yogg-Saron sanki biraz olmadı. Mozaki var elinde. Mozaki pek bir senaryo değil tamam Priest için ama. Soul Fragment yakmayı istemezsiniz arkadaşlar. Şarj yakan adam kazanır net. Bu arada güzel gördü orada Hysteria'yı. Hemen güzel bir clear yaptı. Peşine de taş gibi bir Tikatus geliyor. Evet, önemli bir Tikatus bakalım. Armor Vendor meh. Tikatus. Alexstrasza. Skull Sprint. Soul Fragment açıkçası Tikatus'un yanması Vandal Chaos için büyük bir gözyaşı.
Alexstrasza'yı farkında. Alexstraza'nın farkında. Çok doğru bir oyun oynadı bu arada şu an Donnie Brasco. Çok doğru bir oyun oynadı. Hayatta vermedi Knife Vendor'ı. beş canlı kaldı ama yeterli olmuyor. Exact Lethal'ı çıkarmayı başarıyor burada Frank Castle. Wow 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 wow. Oyuna bak be, doğru bir fireball tercih. Tam Frank Castle'ın el ucundan kaçarken burada Frank Castle yarı final biletini kazanan ilk isim oluyor. Evet, buradan da buradan da ee, Zeus geldi arkadaşlar. Saat altı ile on arasında üçüncü HyperSky Cup ödüllü Hearthstone turnuvasının büyük finalini yapacağız. Bu büyük finalde birinciye üçüncü HyperSky Cup'ı, üstüne üstlük kırk euro Blizzard Gift Card, ikinciye yüz lira Steam kodu, üçüncüye de elli lira Steam kodu vereceğiz. Hayat Sahnesi ve Dolphin F B'nin katkılarıyla. Ve ayrıyeten izleyen herkesle seyirciler arasında dört yüz elli liralık bir Steam kodu dağıtımı olacak Hayat Sahnesi ailesi aracılığıyla. Yarın yayını izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir final bizi bekliyor. Dennis Bergkamp'la Frank Castle, diğer tarafta Çılgın Dete ile Zeus HyperSky Cup için uğraşıyor olacak. Sizleri çok seviyorum. Bugünlük ee, turnuva yayının sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, esen kalın.